Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. İtalya'dan olan bu görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman bir yıldan çoktur ki İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işleri imza atıyor. Başarılı oyuncu İtalya İtalya'dan olan en son görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.